Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Mutlu hafta sonları olsun. Evet, hafta sonundayız. Önümüzde neler var? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın enteresan açıklamaları var. Bayram Bey'i sinirlendirmeden sormayı düşünüyorum. Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski'nin gerçekten onun açıklamaları çok daha önemli. Temmuz'u işaret ediyor. Onu da konuşacağız. Amerika'da da e, tüketici güven endeksi açıklandı. Bizimle hiç de paralel değil. Biraz da ondan bahsedeceğiz. Ekonomist Bayram Başaran da karşımızda. Merhaba Bayram Bey, iyi hafta sonları.
Merhaba Ebru Hanım, iyi hafta sonları.
Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan kur ve enflasyon sorununun üstesinden geleceğiz diye bir açıklama yaptı ama e, ekonomistleri de doğruyu anlatmaya çalışan ekonomistleri de oldukça hırpalayıcı, e, hatta hakaret eden e, cümleler kurdu. E, dünyanın hiçbir yerinde ilişkisi kalmayan gösterge faiz enflasyon dayatmasını tek kurtuluş reçetesi gibi önümüze koyanların bir kısmı zır cahil, diğerleri de haindir dedi. Yani bir kısmı da alenen haindir dedi. E, doğruyu anlatmaya çalışanların hain olduğu düşünülen bir ülkede yaşıyoruz maalesef. Ne diyeceksiniz Cumhurbaşkanı'nın bu açıklamaları?
Şimdi Cumhurbaşkanı'nın yanındakiler, önce Cumhurbaşkanı hain dediği zaman, zırh hain dediği zaman kendisine bu ekonomik modeli önerenlere bakması lazım. Tamam. Çok net. Peki geçen seneden bakalım, bu programı başlattıkları günden itibaren bakalım. Ne dediler? Cari işlemleri açığı düşüreceğiz dediler. Biz dedik ki düşüremezsiniz. Bu yanlış politika dedik. Ne oldu? Cari işlemler açığı patladı gitti. Doğru mu?
Evet.
O zaman dolar sekiz kırk beşlerdeydi. Şimdi kaç para dolar? on altılarda, iki katında. Doğru mu? Enflasyon o zaman on dokuzlardaydı. Şimdi kaç? Kendi açıkları yetmiş, yüzde yetmiş. Gerçek piyasadaki enflasyon yüzde yüz ellinin üzerinde. Peki biz mi doğru söyledik, yanındaki cahiller mi doğru söyledi? O zaman Tayyip Erdoğan dönecek, yanındaki arkadaşlarına bakacak. Herhalde onları kastediyordur. Çünkü biz üzerimize almayız böyle bir şeyi. Biz kendilerine doğruyu izah ediyoruz.
Evet.
Merkez Bankası enflasyonu engellemek için dünyanın her, her yerine görevlendirmiş birinci kurumdur. Bakın birinci kurumdur. Sen diyorsun ki ben Merkez Bankası'nı etkisizleştirdim. Etkisizleştir, etkisizleştiremezsiniz. Böyle bir şey yok. Hani dünyadaki iki yüz ülke geri zekalı, bir tek biz mi akıllıyız? O zaman bunu ölçsün Sayın Erdoğan. Hayır, kimse Merkez Bankası'nı etkisizleştirmiyor, faizini etkisizleştirmiyor. Bir tek bu. Biz hiçbir zaman faizi, gösterge faiz, hiçbir zaman tek reçete sunmadık. Dedik ki bununla oynamayın. Bunu yavaş yavaş yükseltirseniz şu ana kadar enflasyonu belli ölçüde frenlersiniz dedik. Ekonomi ısıtmayın dedik. O zaman kur artışını engellersiniz dedik. Ufak ufak artırırsa kur artışını engellersiniz dedik. Ne oldu? Olur mu dedi ya, biz dedi indireceğiz faiz dedi. Doğru. İndirdi faizi. Ne oldu şimdi? Enflasyon on dokuzdan yetmişe çıktı. Kendi açıkladıklarını söylüyorum. Yine piyasa gerçeği değil. Cari işlemler açığı patladı gitti ki geçen sene Temmuz, Ağustos'ta, Eylül'de cari işlemler açığı kapanmıştı. Hatta artıya geçmişti.
Şimdi uçtu gidiyor yirmi altı, yirmi dört buçuk milyar dolarlara çıktı. Şimdi daha da artacak. E biz bunları söyledik. Dedik ki teşvikleri yanlış yapıyorsun, böyle teşvik verilmez. Vergilerle oynak, oynamak yerine maliyetleri düşürücü politikalar yapın dedik. Oradan başlatın bu iş dedik. Mesela K D V dedik ki K D V nihayet fiyatta indirmeyin. Bunu çiftçinin maliyetlerine indirirseniz oradan çiftçinin maliyeti silsile olarak maliyet düşüşü olarak tüketiciye zaten gelecek. E biz bunu söyledik. Peki biz mi zırh cahiliz acaba, kendi adamları mı hain? O zaman ona öyle bakacaklar. Biz diyoruz ki faizle oyna, oynadığınız zaman piyasayı sakinleştirirsiniz. Bu zamanda temel ekonomik reformları yapmamız lazım. Kimse, hiç kimse, hiçbir ekonomist, benim duyduğum, bildiğim ki hepimiz yazışıyoruz birbirimizle. Hep biz birbirimizi takip ediyoruz. Ya bir yerde hata mı yapıyoruz ya? Bu kadar hatanın üzerine kendimize şüphe etmeye başladık. O zaman kendi kendimizi kontrol ediyoruz. Ya birimiz hep, hepimiz aynı şeyi söylüyoruz. Yapılacak şey belli çünkü biz krizleri yaşadık. Hani Avrupa'da bir ekonomist olsan hadi bir derece su götür, götürmez de hadi bir derece su götür dersin. Amerikalı ekonomist olsa bir derece su götür dersin. Niye? Çünkü onlar kriz yaşamadı. Ama biz seksenden beri kriz yaşıyoruz. kırk iki senedir krizin içinde büyüdük. Biz nerede ne tedbir alacağımızı biliyoruz.
Evet.
Sayın Erdoğan bunları söylerken önce kendilerin, kendine bu akılları verene bakacak. Bu politikada kurulan insanlara bakacak.
Evet, tabii e, onlara göre uygulanan ekonomi programı gayet tutarlı. Bu da cümlelerin içinde var. Hani ben söylemiyorum, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklaması. Peki e, önümüzde büyük sorunlar var. Sadece bizi ilgilendiren değil, tüm dünyayı ilgilendiren sorunların başında da kıtlık geliyor. Bir yıldır, bir buçuk yıldır üstüne basa basa her gün siz söylüyorsunuz. Ee, Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski'den de şöyle bir açıklama geldi. Kıtlık tek başına yetmez dedi. yirmi iki milyon ton tahıl depolarda bekletiliyor. Dünyanın asıl sıkıntısı şimdi değil, Temmuz'da başlayacak dedi. Temmuz'u işaret etti.
Şimdi doğru söylüyor Sayın Zelenski, nasıl olduysa doğru, ilk defa doğruyu söylemiş. Evet, e, Ukrayna'nın stoklarındaki yeni ekim yapmadı ama stoklarındaki buğdaylar gemilerde vesaire duruyor. Bizim e, uçaklarımız da gemilerimiz de orada. Sırf dünya değil, herkesin gemisi orada. Yüzlerce herhalde, belki de binlerce gemi var. Tam rakamlarını bilmiyoruz. Ama Ukrayna buğdayı dünya piyasalarına çıkmıyor. Ukrayna'nın dünya buğday piyasasındaki payı yüzde on ikilerde. yüzde on iki çok ciddi bir rakam dünya için. Yani dünya nüfusunun yani, yani yaklaşık yüzde on iki demek e, bir milyar insanı beslemek demek. Çünkü dünya nüfusu yaklaşık sekiz buçuk sekiz nokta yedi milyar kişi olarak tahmin ediliyor. Bunu doyuracak, bir milyar kişi doyuracak buğday e, veya diğer emtialar var demek. Gıda emtiaları var demek. Doğru. Temmuz'da şimdi bir de ekemedikleri zaman, ekemedikleri için yeni hasat olmayacak. Sıkıntı daha da büyüyecek.
Evet.
Hani diyoruz ya önümüzdeki günler çok zor, sıkıntı çok büyüyecek diye. İşte bunları anlatıyoruz. Şimdi Zelenski doğru söylemiş. Gıda kıtlığı çok büyüyecek. Paramızla gıda alma, e, almaya gidemeyeceğiz çünkü gıda alamayacağız. Olmayacak gıda. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. E biz bunları geçen sene de söyledik. Ben kendim kişisel olarak verdiğim konferanslarda da dört senedir anlatıyorum. Bak dünyada büyük kıtlık geliyor.
Evet.
Sırf savaşla ilgili değil. Dünyada ekilebilen tarım arazilerinin çoğu zehirlendi dedik. Buradan sıkıntı geliyor dedik. E, mevsimsel, mevsimsel değişimler, hava sıcaklığı artıyor, meteorolojik veriler. E, bunu dünyanın en büyük kurumları NASA da açıklıyor. Bizim İTÜ'nün, e, Boğaziçi'nin Hava merkezleri, hava tahminleri yapan merkezleri de açıklıyorsun. Biz açıklamıyoruz ki. Defalarca insanlar açıklar. Bütün dünya açıklıyor. Kıtlığa gidiyoruz. Aman dikkat, aman dikkat diye. E kimse yapmıyor. E peki ne oldu şimdi? Savaş olmasa bile, savaş bunu öne çekti. Savaş olmasa bile bu zaten bu kıtlığı yaşayacaktık. Ona göre tedbir almamız lazım. Peki biz ne yaptık Türkiye olarak? Çiftçi dedik ki ya bu da ekme, biz sana para verelim. İç Anadolu'da, Orta Anadolu'da. Ektirmedik. Ekene de dedik ki yüz dönüm arazim var, yüz yetmiş beş bin lira elektrik parası ödeyeceksin dedik. Peki adam bunu nasıl yapacak? yüz dönüm aradaki malı satsa yüz yetmiş beş bin lira etmiyor zaten. Dedik ya bunlar yanlış. Bak şeker pancarı bilmem ne. Ne oldu şeker pancarı yok. Şimdi şeker kıtlığına girdik. Ya böyle bir şey olur mu?
Evet.
Ha Cumhuriyet tarihinden buraya ilk defa şeker kıtlığına giriyoruz ya. Biz söylediğimiz zaman bunlar biz mi hainiz?
Evet.
Biz uyarıyoruz. Bizim işimiz ekonomistler olarak bugünkü rakamlarla Türkiye ve dünyadaki gelişme bugünkü rakamlara geleceğe projekte etmek. Projekte zaman gelecekte biz nereye doğru gidiyoruz bunu göstermek bizim işimiz. E peki biz bunları anlatmıyoruz mu? Anlatıyoruz. Peki niye yapmıyorsunuz? Yapmayınca biz hain. Onlar yapmıyor, hain biz oluyoruz. Nasıl olacak bu iş? Zır cahil biz oluyoruz. Herkes yani ama şunu söyleyeyim sevgili izleyicilerimize, önümüzdeki günler çok sıkıntılı.
Neyse.
Ha çok gerçekten çok sıkıntılı.
Evet.
Umarım herkes dikkate alıyordur.
Peki o zaman gerçekten çok sinirlendiniz. Hepimiz çok sinirlendik bu cümlelere. Konuyu değiştireyim. Biraz da Amerika'yı konuşalım. Tüketici Güven Endeksi açıklandı. on bir yılın en düşük seviyesinde Mayıs'ta baktığımızda aşağı yönlü revize edilmiş ciddi olarak elli sekiz nokta dört.
Evet.
Yayına girmeden önce bir de bize baktım, teyit edeyim dedim hani bizde kaçtı diye. E, bizde artı da yani bir ay önce e, Nisan'da altmış yedi nokta üçtü. Biz bayağı güven telkin etmişiz ki altmış yedi nokta altı olmuş bizde. Ya Bayram Bey gerçekten nasıl oluyor? Tamam hani TÜİK'e inanmıyoruz da hani bu, bu kadarı da artık söylenecek gerçekten söz bırakmıyorlar.
Ya şimdi nasıl? Şimdi bakın üniversitelerin araştırma merkezleriyle devletin araştırma merkezleri arasında bizde Türkiye'de çok ciddi fark var. Bir kere bunu bir yere koyalım. Tamam mı? Şöyle tersten gideyim ben size. Şimdi oraya geleceğim ama mesela BETEM'de bir kuruluş var. Bahçeşehir Üniversitesi Ekonomik Araştırmalar Merkezi. Bir araştırma yapmış. Mayıs ayında kiralardaki artış ne kadar biliyor musunuz? yüzde elli dokuz nokta iki. Bir ayda kira artışı yüzde elli dokuz nokta iki.
Hı hı.
Bir yıllık artış yüzde yüz seksen yedi nokta yedi. Peki devlete göre ne? yüzde yüzlerde, yüzde seksenlerde. E şimdi sıkıntı bu. Amerika'da da güven endeksini Michigan Üniversitesi yapıyor. Tek kurum.
Evet.
Michigan Üniversitesi'nin yaptığı araştırmada Amerika'da halkın güveni, halkın ve sanayicinin güveni ya da tüccarın güveni, genelin güveni, toplumun genelinin güveni altı nokta sekiz puan düşmüş. Bu ne demek biliyor musunuz? Dünyaya gelecekte büyük bir kriz bekliyor demek. Çünkü bakın biz ne dedik az önce? Biz dedik ekonomistlerin işi gelecek, bugünü görüp geleceğe projekte etmek. Bugün bitti zaten. O zaman gelecekte ne olur, neler olabileceğini rakamlarla ifade etmek işimiz. Şimdi bu ne diyor biliyor musunuz? Gelecekte Amerikan ekonomisi daha da kötüye gidecek. Enflasyon anlamı daha da kötüye gidecek. Belki bu ay biraz daha düzenleme olabilir ama Enflasyonu kötüye gidecek diyor, işte üretim kötüye gidecek diyor, iç tüketim kötüye gidecek diyor. Anlatabiliyor muyum? Bu dünyanın ekonomisinin yaklaşık yüzde otuz iki, otuz iki buçuğu Amerika olduğuna göre dünya düşünün, dünyanın geleceğini. Müthiş bir sıkıntı var.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Bir de bizim gibi şahsi hatalar yapan ülkeler varsa onların duruma diyecek bir şey yok. İşte böyle bizimkiler gibi enflasyon yüzde yüz ellilere geliyor. Ki bana sorarsanız E N A'ya göre enflasyon iki yüz lira bulacak iki ay içerisinde. TÜİK'e göre de yüzde doksanları yüzde yüzlere gelecek.
Evet.
Şimdi göreceğiz bakalım enflasyon ne açıklayacaklar. Bak iki günde üst üste benzine zam geldi değil mi? Mazota da geldi. Ay başından bu yana gelen rakamlara bak.
Evet, her şeye, her şeye, her gün.
yüzde on beş civarında, on altı civarında ya bir ayda akaryakıta zam yapıyorsun. Ondan sonra diyorsun ki yok ya bunlar diyorsun ekonomistler zırcal. E biz bunları söyledik ya size. Bunu yaptığınız zaman yanlış. Bak orada ne yapıyorsunuz? Kaynakta maliyet artırıyorsun. Akaryakıta yaptığın her zam kaynakta maliyet artışı. Enerji fiyatları artıyor mu? Artıyor. Nakliye fiyatları artıyor mu? Artıyor. Gübre fiyatları artıyor mu? Artıyor. Şimdi bunları sırf şu üçünü toplasa otomatik olarak maliyeti zaten yüzde kırk yukarı çekti.
Evet.
Buradaki yaptığın her artış. Yani şimdi bunu algılamıyor. Vay zır cahil bunlar. Hadi bulun o zaman. Yaklaşık yüz milyar dolar para lazım. Hadi bulun o zaman. Ne satacaksın şimdi? Ne satacaksın piyasalara? Nasıl müdahale edeceksin? dokuz nokta yedi milyar dolar para kalmış. Ki bu hafta son bir hafta çok daha azaldı bu para. Çünkü bu açıklama bir önceki.
Evet.
E peki nasıl piyasalara müdahale edeceksin? Nasıl ihracat yapacaksın? Haziran'da şimdi çok ciddi dış borç var. Dış borç ödemesi var. Nasıl rollover edeceksin? Ne kadar ödeyeceksin? Geleyim oraya. Şimdi e, Uluslararası Finans Enstitüsü Araştırma Direktörü bir Türk çocuk. Türk ekonomist Emre Tiftik. Bakın uluslararası bütün dünyadaki ekonomiyi ölçen Uluslararası Finans Enstitüsü'nün araştırma direktörü Türk.
Hı hı.
Ha, o da Emre Bey de şimdi ona da zır cahil diyecekler herhalde anladığım kadarıyla. Ha, Emre Bey diyor ki dünyada müthiş bir parasal genişleme ve müthiş borçlanma var.
Açıklamalarına göre evet.
Şu an dünya ülkelerin borçluluğu üç yüz beş trilyon dolar. Son üç aydaki artış yüzde üç nokta üç, yüzde birin üzerinde. Yani birinci çeyrek artış bu diyor çok tehlikeli. Dünya çok tehlikeli bir noktaya doğru gidiyor. Ve diyor Türkiye'ye dönüyor. Diyor ki Türkiye'nin de şahsın özel sıkıntıları var. Çok açık söylüyor. Kamu sektörü ve finans dışı dediğimiz, finans dışı sektör dediğimiz özel sektörün borçlanma oranı tehlikeli şekilde artıyor. Çok endişe verici diyor. E biz bunları söylüyoruz. Çünkü her şeyi dolarize ettiniz bu ülkede. Liralaşacağız, liralaşacağız politikası diyorsunuz. Her şey dolarize oldu. Nasıl kalkacaksın altından? Hani politikan, hadi enflasyon düşeceğiz, ekonomi toparlayacağız. Hadi toparlıyorsun o zaman. Bize bir formül söyleyin. Ben razıyım tamam ya. Söyledim her şeyi yutacağım. Desinler ki şu şekilde bir korelasyon kurduk. Bunu şöyle yapacağız. Buradan enflasyon şuraya inecek. Şunu şöyle yapacağız. Buradan faiz buraya inecek. Kur buraya inecek. Hadi söyleyin. Hadi söyleyin o zaman. Biz de tersini olmayacağını, mevcut sistemde olmayacağını rakamları ifade ediyoruz.
Evet.
Grafiklerle anlatıyoruz. Hadi siz de tersini anlatın o zaman bize. Maalesef çok daha kötü günler bekliyor. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Bir dünyadan geliyor. Türkiye'den de üç katı geliyor.
Evet.
Çünkü hala doğruyu kabul etmek istemiyorlar. Yapacak bir şey yok.
Evet. Hepimiz üzgünüz. Halk olarak üzgünüz. Zaten yaşadığımız bu hayattan dolayı üzgünüz. Peki çok teşekkür ediyorum hem size hem de hafta sonu vakit ayırıp bizi izleyen izleyicilerimize.
Rica ederim.
Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.